Önceki kuantum mekaniği videomuzda şu an ekranda gördüğünüz örneği çözmeye çalışmıştık. Esasen bu örneğimiz biraz uzun bir örnek olduğundan ötürü ilk olarak birinci soruyu cevaplamaya çalışmıştık. İkinci soruda ise problem ile ilgili Fourier katsayılarını belirleyebilmemiz için A büyük A katsayısını bulmuştuk. Bu videoda ise küçük yani C N'in Fourier katsayılarını belirlenebilmesi için iki tane integral formülünden yararlanacağız. İlkini çok kullanmayacağım çünkü basit bir Laplace integrali, ancak ikincisini gayet güzel bir şekilde kullanacağız. Buradaki formülü analiz derslerinden hatırlamanızı istememin tek sebebi kısmi integrasyonun genellikle içerisinde polinomlarla trigonometrik ifadelerin ve üstel fonksiyonlarla polinomların çarpımı olan kısmi integrasyon formüllerinin polinomların kuvveti arttıkça integralin kısmi integrasyona uygulanma sayısının artmasından dolayıdır. Eğer buradaki u kare u küp olsaydı biz buradaki ifadede bu formülü bilmeyecek olsaydık u küp yani üç defa yapılmasından ötürü buradaki integrali üç kez kısmi integrasyona uygulamak zorunda kal- kalmıştık. Tabii ki de bu formülü biliyoruz. Ancak maalesef buradaki integraller daha sonra karşımıza çıkacak olan integraller sadece kısmi integrasyonla değil aynı zamanda değişken değiştirme ve integrallerin sınırlarının da değiştirilmesiyle çözülüyor. Yani işimiz bayağı uzun. İlki için değil ama ikincisi için uzun ve ikincisinde zaten bu formülü kullanacağız. Şimdi ilk öncelikle bir C n'i yazalım. Yani pisi sıfırı bir yazalım. Şuradaki C n'imiz şurada yazıyor. iki bölü a'mız var. Sıfırdan a'ya kadar geldi. Sinüs, düzgün bir şekilde yazmaya çalışayım. Sinüs M P A X çarpı kök içerisinde otuz bölü a üzeri beş. Tamamdır. Aynı zamanda buradaki diğer ifade yani x çarpı a eksi x dx. Şimdi buradaki ifadede otuzlar çarpıldı. Kök altmış, iki kök on beş etti. Aşağıdaki a üzeri altı da a küp diye dışarı çıkacak. Şurası sıfırdan a'ya kadar gidiyor. Bunu yazdık. Hatta integralimizi açalım. Yani böyle uzun uzun yapmayalım. Şimdi buradaki ifade de çıktı. X var, a var. A integralin dışarısına çıktı. Sıfırdan a'ya kadar. X sinüs M P bölü a çarpı x dx. Tamam. Bu güzel. Şimdi diğerinde katsayı yok. Sıfırdan a'ya kadar. X kare sinüs M P bölü a x. Şu şekilde yazayım. Hatta düzgün bir şekilde yazayım. Karışmasın kafanız. M P bölü a x dx. Tamam. İlki basit. Değişken değiştireceğiz. Sonra da integralimizi çözeceğiz. Değişkenimiz u eşittir M P bölü a x. Du'muz basit bir şekilde M P bölü a dx. Esasen yandaki de aynı değişken değiştirmeyle çözülebilecek olduğundan yana da yazıyorum. Tabii ki de integrallerimizin sınırlarını. Şimdi x sıfırdayken u sıfırda, x a'dayken u M P'de. Demek ki ilk integralimiz katsayısıyla birlikte. Bunu bu şekilde yazalım. iki kök on beş bölü a küp.
Güzel. Şimdi yanda da bir tane A ifadesi var. Bunu bu şekilde yazabilirim. Daha doğrusu şuradaki ikisini de bir değişken değiştirmeyle yazabilirim. Uzun sürebilir ama yine de önemli değil. Çünkü ikisinde de değişken değiştireceğiz. Kısmi integrasyon kuralları farklı. Şimdi A'mız burada var. Sıfırdan A'ya kadar gitti. Şimdi şuradaki x'i karşıya atmam lazım. Yani katsayısını bir karşıya atalım. U'muz var. Evet. Ancak A bölü M P ile var. Tabii ki de bunun x etmesi lazım. Sinüs U çarpı du. Du için de aynısı geçerli. Şuradaki A bölü M P çarpı du. Şurası eksi. Şimdi aynısı yan için de geçerli. U karemiz var. Çok güzel ancak katsayısı da var. M P kare. Burası bu şekilde geldi. Sinüs U çarpı aynısının kendisi. Du ve şöyle kapandı. Aşağıdan devam ediyorum. Şimdi iki kök on beşimiz burada yazılı. Ancak şunların bir dışarı çıkıp sadeleştirilmesi lazım. Yani iki kök on beş var. Çok güzel. A küp. Ancak içerisinde A çarpı A bölü M P'nin karesi çarpı sıfırdan A'ya U çarpı sin U du var. Eksi şurada bir baş katsayı yok. Sadece A bölü M P'nin kübü var. Sıfırdan A'ya kadar kare sinüs U du. Burası bu şekilde. İkinci integrali diğer videoda çözeceğiz. Çünkü o gerçekten de biraz uzun. Diğer videoda çözüp artık son nihai sonuca ulaşacağız. Ancak buradaki ifade durum biraz değişiyor. İlk öncelikle şuradaki sadeleştirmeleri bir yapalım. İfademizde kök on beş bölü a küpler gitti. Sadece aşağıda bir M P kare var. Tamamdır. Bir de sıfırdan A'ya kadar U çarpı sin U du. Basit. Yani şuradaki koca koskoca ifade çarpılacak ve yerine konulacak. Sadece bilmemiz gereken şey buradaki n'in tabii ki de buradaki n'le aynı şey değil, bir ettiği. Yani n'i bir yerine koyarak yapacağız ve belirli integralimizi tekrardan çözeceğiz. Buradaki oldukça basit olmalı bence. Şimdi iki kök on beşimiz var. Şurada bir duruyor. İsterseniz ona başka bir şey de diyebilirsiniz. iki kök on beş bölü M P kare. Ancak çarpı şuradaki sinüs u'muz var ki n'imiz bir. Sinüs u. Sıfırdan M P'ye kadar. Sonra eksi u'muz yine bir cos u var. Şöyle sığdırmaya çalışıyorum ve sıfırdan M P'ye kadar. Şöyle evet sığdırabildim çok güzel bir şekilde. Şimdi sinüs p'nin doğal sayı katlarının hepsinde sıfırdır. Yani buradaki ifadeyi irdelemenize gerek yok. Ancak M P yani şuradaki ifade değişiyor. Kosinüs sıfır bir. Evet çok güzel. Ve şuradakinde sadece n çarpı pi yazacağız. Ve buradaki koca integrasyon ifadesi Şuradaki iki kök on beş ile M P'yi de sadeleştirecek olursanız dikkat edin. iki kök on beş eksi iki kök on beş pardon bölü M P çarpı kosinüs M P geliyor. Tekrardan kontrol ediyorum. Evet, bu şekilde geliyor. Buradaki ilk integralimizi bulduk. İkinci integralimizi ise bir sonraki videoda daha uygun bir formülle bulmaya çalışacağız. O videoda görüşmek dileğiyle.